Vagcom Center'dan herkese merhaba arkadaşlar. Otomobillerde soğutma sistemi nasıl çalışır? Hangi parçalardan oluşur? Bugün bunun videosunu çekeceğim. Soğutma sistemi parçalarında bir sıcaklık sensörü veya hararet müşürü diye geçer. 2 su devirdaim pompası, 3 radyatörler, 4 termostat, 5 su kütüğü. Bunları şu an görsel olarak anlatacağım. Aynı zamanda da araç üzerinde nasıl çalıştığını göstermeye çalışacağım. Bir sıcaklık sensörü, diğer adıyla hararet müşürü diye geçer. Motor bloğu içinde soğutma sıvısının sıcaklığını ölçer. Sensör sıcaklık değişimini algılar ve motor suyunun kaç derece olduğunu motor beynine sinyal göndererek göstergemizde bulunan sıcaklık ibresini hareket ettirir. Yani göstergemizde bulunan sıcaklık ibresi hareket etmiyorsa bu parçanın bozuk olduğu anlamına da gelir arkadaşlar. 2. Devirdaim pompası. Motor çalışması için hayati önem taşıyan en önemli parçalardan biridir. Çünkü soğutma sıvısının motor bloğu, hortumlar ve radyatör boyunca hareket etmesini sağlar ve motorun optimum çalışma sıcaklığını korur. Yani motorun içinde bulunan suyu tamamen devirdaim dediğimiz adı üstünde bu işe yarar. İki tipi vardır. Elektrikli ve mekanik olarak geçer. 2005 ve öncesi araçlarda genelde mekaniktir. TSI araçların özellikle 120-122'liklerin bazılarında, 140'ların tamamında, dizel araçlarımızda elektrikli olarak kullanılır devirdaim pompası. Yani bu araca göre değişir. 3. Radyatörler. Motordan gelen sıcak suyu radyatör içinde bulunan kanallardan geçer. Bu kanallar üzerinde bulunan filmler vasıtasıyla yüzey alanı genişleterek suyun ısısını atmosfere daha çabuk yaymış olur. Araç hareket halinde bu işlem daha hızlı gerçekleşmiş olur. Çünkü aracın ön tarafında devamlı hava girişi olduğundan sürekli sirkülasyon gerçekleşmiş olur. Aynı zamanda aracın kalorifer radyatörü de aracın soğutma sisteminde aslında kullanılmış oluyor. 4. Termostatlar. İki tipi vardır yine bunun da, elektrikli ve mekanik olarak. Mekanik termostatlar cıvanın genleşmesiyle çalışan mekanik bir parçadır. Cıva ısıdan genleşir ve demir bir parçayı iter. Bu parçada suyun akış yönünü değiştirir. Elektrikli termostat sıcaklık sensörü motor beynine sıcaklık bilgisini gönderir. Beyin tekrar elektrikli termostata sinyal göndererek az açıl çok açıl gibi kademe kademe açılmasını sağlar. Şu an görselde izlemiş olduğunuz termostat kapalı. Motor bloğundan gelen su termostattan dönüş yaparak tekrardan devirdaim pompasına gidiyor. Bu şekilde sirkülasyon gerçekleştirmiş oluyor. Şu an termostatımız kapalı konumda. Bu şekilde çalışır. Su ta ki istenilen sıcaklığa, yani termostatın istenilen sıcaklığı genelde 90 derece olur. 90 dereceyi bulduğu zaman termostat kendini açar ve ön radyatöre su geçişini sağlamış olur.
Şu an görselde cıva ısıyı görüyor. Metal konumu yayı genleştirerek ön radyatöre sıcak suyumuzu göndermiş oluyor. Bu şekilde termostat görselde gördüğünüz gibi çalışmış oluyor. Aynı zamanda da su belli bir sıcaklığa geldiği zaman fan kendini açıp soğutma sistemini başlatmış oluyor. Su soğuduğu zaman da cıva tekrardan genleşmeyi bırakarak termostatı kapatmış oluyor. Bu şekilde devam etmiş olur. 5 su kütüğü, bunu uygulamalı olarak araç üzerinde göstereceğim videoda. Şu an resmini görüyorsunuz zaten görsel olarak. Bunu araç üzerinde ne işe yaradığını da anlatmış olacağım zaten. Arkadaşlar soğutma sistemini bir de gerçek bir araç üzerinde anlatmak istedim. Parçalar nerede bulunur, nasıl bir yol izler, hani hep bir de gerçek araç üzerinde nasıl anlatıldı görelim. Önce şu kapağı çıkarıyorum. Arkadaşlar aracımız Volkswagen, Skoda, Seat fark etmez. BMW hangi araç olursa olsun. Tabi bu eski tip Toros, Renault dediğim biraz daha farklı. Ama hemen hemen su çalışma soğutma sistemi hepsinde aynıdır. Bir adet dediğim gibi devirdaim pompası, yani su pompası, elektrikli veya mekanik, aracın yeni nesil eski nesil olmasına göre değişir. Eski nesil araçlarda veya düz motor dediğimiz araçlarda mekanik. Bu Golf 5, Golf 6, Golf 7 gibi TSI 120'lik araçlarda bazısında mekanik, bazısında elektronik. 140'lıklarında mesela tamamen elektronik. Dizellerde elektronik, mekanik. Hani bu aracın durumuna göre değişir. Şu şekilde anlatayım. Trigger kayışımızın olduğu bölümde ya da V kayışımızın olduğu yerde su pompası bulunur. Motor bloğunun içinde bulunan soğutma sıvısını su pompası basınç sağlayarak, tabi bu aracın su pompası çalışma şekli aracın devrine bağlıdır. Yani aracın devri yüksekse su pompası daha çok hızlı çalışır, daha iyi devir daim yapar. Yani buradaki V kayış sisteminin çalışma şekli budur aslında. Aracımız düşük devirdeyken devirdaim pompası daha düşük devirde çalışır. Bu da soğutma sistemini etkiler. Yani orantılıdır. Hızlı çalışır yüksek devirde, düşük devirde yavaş çalışır. Su pompası suyu, mevcut olan suyu su bloklarından basınç yaparak geçişini yapar. Yani içindeki soğutma sistemini yapar. Motorumuzun sağ tarafına gelir. Burada motorumuzun sağ tarafında su kütüğü, su flanşı, termostat yuvası, termostat plastiği gibi bazı tabirler vardır. Hani bu değişir. Aracımızın sağ tarafında bulur. Bu kütük üzerinde de yani çıkışlar vardır. 2-3 tane boru çıkışı vardır. Tek bir çıkış olarak kütüğe girer. Çıkışlar küçük küçük hortumla vasıtasıyla çıkışları vardır. Bu çıkışlardan bir tanesi aracımızın su kütüğü şuradadır. Bu kütükten bir tanesi çıkıyor arkadaşlar. Kalorifer, yani şuradaki aracımızın kalorifer radyatörünün giriş hortumudur. Tekrardan radyatöre giren su çıkış yaparak aracımızın genleşme kabına gider. Su kütüğünden gelen suyun biri bu şekilde gelir. Su kütüğün diğer ikinci çıkışı direkt genleşme kabına gelir. Burada tamamen birikir. Yani bir devirdaim, bir sirkülasyon olur burada. Aracımızın çalıştığım zaman soğukken belli bir ısıya kadar, 90 derece ısıya kadar bu şekilde kalorifer radyatörüyle veya kendi içinden kısa yoldan, hani radyatörde herhangi bir sorun olduğu zaman ya da olmasın daha kolay olsun diye kestirme kısa yoldan bir tane daha giriş vardır. Genleşme kabına gelir. Genleşme kabının çıkışından görebilirsek hani şu altta gözüken hortum şu şekilde gelir. Buradan aracımızın şuradan şu hortum gelir. Aracımızın motor bloğuna tekrardan giriş yapar. Devirdaim bu şekilde ilerler. Yani devir daimden motor bloğunun içinden su geçer. Kütükten kalorifer radyatörü ve kestirmeden genleşme kabına gelir. Genleşme kabının altından tekrardan aracımızın motor bloğuna giriş yapar. Devirdaim bu şekilde gerçekleşir. Aracımızın şu şöyle söyleyeyim, kaloriferi ile ilgili söyleyeyim. Mesela aracımız 60 derece, 70 derece, 50 derece geldiği zaman ısıtma sağlar. Hani erken ısıtmasının nedeni budur. Yani aracımız ısınmaya başladığı zaman, kendini motor bloğunu ısıtmaya başladığı zaman aynı zamanda da kalorifer de ısınmaya başlar. Daha sonra aracımızın bu sistem çalışıp motor kütüğünün veya bloğun çıkışında da olur, motor kütüğünün üzerinde de olur, termostat vardır. Şu ön radyatörümüz, soğutma radyatörünün üstünün üst hortumunun motor bloğundan gelir. Bu bloğun hortumun içinde termostat bulunur. Termostat 90 derecede açar. Ben öyle biliyorum. 90 dereceye kadar su sistemi biraz önce anlattığım gibi çalışır. 90 dereceye geldiği zaman termostat kendini açar. Radyatörümüze su akışını sağlar üstten. Tekrardan üstten giren radyatör araç hareket ettiği zaman daha iyi olur. Önden hava girişi yaparak radyatördeki su soğur. Radyatörün alt hortumundan tekrardan motor bloğuna giriş yaparak aracımız Bu devir daimi sağlamış olur. Termostat elektrik elektronik olanları vardır. Hani yeni nesil araba dediğim gibi eski araba fark eder. Eski araba mekanik olan cıvalıdır. 90 dereceye geldiği zaman açar. Elektronik olanlar 70 derecede de açar, 80'de de açar, 90'da da açar. O yüzden bazı şeyleri kesin konuşmak istemiyorum. Hani fazla hakim olduğum, parça çeşidine hakim olduğum bir konu değil. Diğer bir parçamız, önemli parçalardan birisi su kütüğünün üzerinde bulunur. Daha çok. Şurada gösterebilirsem, bak şurada yeşil olan bir parça var su kütüğüne bağlı. Bu sıcaklık sensörüdür. Hararet müşürü diye de geçer. Her iki tabirde kullanılır. Bu parça aracımızın suyunun sıcaklığının kaç derecede olduğunu motor beynine iletir. Motor beyni de aracın çalışmasını ona göre sağlar. Bunun iki tane görevi vardır ya da üç tane diyeyim. Bunun bir tanesi aracımızı sabah, yani çalıştırdığımız zaman, soğuk havada çalıştığımız zaman rolantisi elektronik cikleli olduğu için bunlar. Hani eskiden Toroslarda falan böyle cikle çekerdik Şahinlerde. Bunlarda öyle bir sistem yok arkadaşlar. Bunlar elektroniktir. Bu sensör vasıtasıyla beyne iletilir. Aracın devrinin ne kadar yüksek olup hani çalışma şeklinde aracı ilk çalıştırırsınız soğuk hava kış aylarında aracın devrinin yüksek çalıştığını 1100'lerde, 1200'lerde, 1300'lerde çalıştığını görürsünüz. Araba ısındıkça bu 7000, 8000'lere kadar düşer. Onu yapan parçanın birisi bu. Bu parça diğeri aracın beynine iletip göstergeye, yani göstergedeki hararet saati diyeyim. O saatin çalışmasını gösterir. Yani buradaki su sıcaklığı 70 ise orada 70 görürsünüz. Buradaki 90 ise orada 90 görürsünüz. Eğer o parça yani devir saati göstermiyorsa bilin ki bu parçanın arızalı olma ihtimali var. Yani %50-60 bu parçadandır. Yani hiç kalkmıyorsa bu parçadandır zaten. Ama kalkıp iniyorsa bunun daha sonra bir videoda anlatacağım. Hani neden indiğini, neden kalktığını. Şimdilik bu şekilde söyleyeyim. Üçüncü parça aracın durumuna, aracın marka modeline göre de değişir. Yine beyne ilettiği sıcaklıkla aracın ön fanında bulunan fan müşürü dediğimiz fan sensörü, fan müşürü, fan müşürüne iletim yaparak fanın çalışmasını sağlatır. Bazen fan müşürü radyatörün üzerinde olanlar da vardır. Hani oradaki suyu tespit ederek kendini de açtığı da gözükür ama bu nadir gözüken bir durum. Ama direkt hararet müşürü yani o kadar çok önemli bir parça ki aracın devrini, sıcaklığını, çalışmasını her şeyi etkiler. Fanının çalışmasına kadar etkiler.
Önemli bir parça. Bunu üzerine değinmek istiyorum. Yani bu soğutma sistemi zaten çok önemlidir. Herhangi bir parça, burada herhangi bir parçamız bozuk olduğu zaman, kaçak olduğu zaman aracın hararet yapmasına sebeptir. Yani aracınızda su eksiltme gibi bir durum varsa önce bahsettiğim bu konular hani daha çok üzerine düşün, hortumları takip edin. Dediğim gibi tabi araca bağlıdır bu sistem. Ayrıyeten dediğim gibi ön fan da soğutma sistemine yarar. İki tane fan olan araçlardır. Daha çok yeni nesil araçlar iki çift fanlıdır. Bunlar ön radyatörü dıştan hani araba hareket ederken hava girişiyle de soğutma sağlar. Bir de fan yardımıyla da soğutmasını sağlar. Kalorifer peteği bizim için ısıtma gibi gözükebilir ama aslında araç için bir soğutma görevi yapar. Yani siz oradan içeriden sıcak hava alırken aslında o suyu aynı zamanda soğutmuş oluyoruz. Bir de soğutmasına yarar. Bu şekilde araç üzerinde de anlatmak istedim. Önemli parçaları. Soğutma sistemimiz araçlarda bu şekildedir. Yani dediğim gibi sadece bu araç için düşünmeyin. Bütün hemen hemen araçlarda aynıdır. Sistem aynı işler. Bir de beni izlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Arkadaşlar destek olmak için abone olun. Daha iyi videolar da atacağız. Yani daha değişik videolar diyeyim araçlarla ilgili veya dediğim gibi yorumlara yazın. Şunun videosu, bunun videosu, bunu anlatın gibi. Bu gibi şeyler bekliyorum. YouTube kanalımızı biraz ön plana çıkarmak istiyorum. Canlandırmak istiyorum. Bu şekildedir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.
I love bad bitches, that's my fucking problem. And yeah, I like the fuck, I got a fucking problem. I love bad bitches, that's my fucking problem. And yeah, I like the fuck, I got a fucking problem.